Takipçilerim, kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Sizin sayenizde devam edeceğiz. Yoksa takip etmezseniz tabii ki ister istemez sıkıntımız olacak. Boğa burcuyla başlayalım bugün. Özellikle Boğa burcunun zor bir burç olduğunu herkes bilir. Bu hafta Boğa burcu biraz inatlı götürecek. Sanki kendiyle savaşan bir döneme giriyor diye gördüm. Boğa burcu beğenmeyi, sevmeyi zaten zor yapan bir burçtur. Onun için kendinizi eğer Boğa burcuysanız çok zorlamadan, kendinizi çok kasmadan, şanssız olduğunuzu düşünmeden lütfen devam edin. Her şeyin en iyisini isteyen bir burç olduğunuz için ister istemez zorlanırsınız tabii ki. Yalnız bu hafta özellikle araba almak isteyen boğa burçlarımızın araba konusunda karar vermelerini gördüm ama yine de çok dikkatli seçim yapmanızı istiyorum. Seçimde acele etmeden, sıkıntı olmadan yapmaya çalışın. Ama araba almak isteyenler boğa burçlarında bu hafta arabayla ilgili ciddi kararlar verebilirler. Yalnız aşk konusunda Boğa burcu her zaman sıkıntılı dönemler geçirir. Çünkü aşkta eşleriyle, hayatıyla, sevgilileriyle, yaşadığı arkadaş gruplarıyla genelde sorun yaşayan bir burçtur. Kız, kadınlı erkekli. Çünkü Boğa burcu övülmeyi sever, sevilmeyi sever, naziktir, kendiyle savaşır, karşıdan ilgi görmek ister. Bayanları, özellikle bayanları sürekli çiçek alınmasını ister, ilgi görmek ister. Ee, sanki karşıdakinin hiçbir sıkıntısı yokmuş gibi önce kendi olmak ister. Bu arada e, şirket sahibi olan beylerde de özellikle şirketler, şirket olan, kendi işini yapan, e, kendi işiyle meşgul olan kadınlı erkekli gruplarımız boğa burçlarında biraz sıkıntılı bir süreç bir iki hafta geçebilir ama e, kendi işleriyle ilgili değişimler yapmaya çalışırlar ama acele etmesinler, sakin bir şekilde. Yani birkaç hafta biraz gergin olabilirler. Bir de çabuk nazara gelen bir gruptur. Dışarıda kendilerini çok övgüyle gösterdikleri için dışarıda özellikle ilgi, ilgi görürler ama sonuçta arkalarından da merak ettirilirler. Mart'a kadar biraz çok fazla açılım yapmasınlar. Mart'tan sonra e, sanki hayata bakışları biraz daha iki bin yirmi birin Mart'ından sonra daha artılar getirecek. Özellikle Mayıs ayı e, Boğa burcunun gelecekte güzel bir sürece gireceğini gösteriyor. Mayıs ayında daha kendilerinden emin hareket edecekler. Bu arada e, biraz sıkıntılı bir süreci geçiren boğalar, özellikle kızların, kız bayanların yani evlilik isteyen bayanların Sanki aday konusunda bahardan itibaren daha güzel olacağını düşünüyorum. Yani şans kapıları biraz daha Şubat, Mart, ciddiyete doğru adım atma süreçleri. Özellikle üç yıldır evlilik bekleyen, yaşım geldi artık otuzlu yaşlardaki boğa burçlarına buradan duyuruyorum. Kesinlikle evlilik kapıları yakın zamanda açılmaya başlayacak. Güzel güzel niyetlerini yerine koyacaklar. Kötü de görmedim. Yalnız biraz e, çabukçulukları, biraz da böyle egoları, kendilerine özgüvenleri çok fazla olduğu için insanların yaklaşmasına bence izin vermiyorlar. Biraz daha alçak gönüllü yaklaşım yaparlarsa bence gayet de güzel bir sürece girecekler. Özellikle e, bayanlarında aşk kapıları daha açık. Bu arada Şubat Mart gibi hayatında güzel de bir süreçler başlayacak. Yalnız sıkıntılı bir e, sanki böyle bir savaşır gibi bir dönemeç geçirebilirler bu bir hafta. E, kalan geri kalan haftayı iki bin yirminin son haftaları daha iyi olacak ama bu bir hafta, iki haftaya biraz daha dikkatli olsunlar. Ama iki bin yirmi bire başladıklarından itibaren Şubat'tan sonra daha iyi olacaklarına inanıyorum. Biraz e, migreni olanlar dikkat etsin. Biraz baş ağrıları olanlar dikkat etsin. E, toparlama süresi, e, sağlıkları ile ilgili toparlama süresi çabuk negatif enerji alabilirler. O yüzden e, ne kadar lider olurlarsa olsunlar biraz her şeye taktıkları için çok çabuk e, etkilenme şansları var. Biraz kendilerine bugünlerde sağlıklarına, kendilerine lütfen dikkatli hareket etsinler. Allah'ım gönüllerine göre versin inşallah. Mutlu olmalarının temennisiyle. Bakalım Yay burcu. Yay burcunda bu hafta neler göreceğiz? Bu arada arkadaşlar hangi burç olursanız olun, e, tabii ki önce kendinizi sevmeniz gerekiyor. Önce pozitif enerjinizi. Bir de son dönemlerde bu virüs döneminden dolayı herkesin psikolojik baskıları var. İş hayatı, aile hayatı, içeri kapananlar. Tabii ki kolay değil ama biraz daha pozitifle bakarsak hayata daha güzel şeyler elde edeceğiz inşallah. Yay burcunun biraz e, daha dikkatli, daha böyle mükemmelliyetçi bir yapısı var tabii ki. Ne kadar esnek bir burç olursa olsun çok hayata çok çabuk, hemen çok çabuk atılan, her şeyi çok çabuk yapmayı, süslenmeyi, gezmeyi, eğlenmeyi seven bir burçtur. E, o yüzden e, Yay burcunda e, her zaman e, bir çabukçuluk, bir enerji düşüklüğü, bir yorgunluk her zaman e, tabii ki panik olmaları biraz onları rahatsız ediyor. Bir an önce her şeylerini bitirip bir an önce hayata atılmaları ya da sabah erken kalkıp hemen evi toparlayıp süslenip gezmeyi. Yay burcu iş hayatındaki yay burçları biraz hem e, övülmeyi severler hem de çok e, güzel şeyler başarmayı, övülmeyi çok önem verdikleri için tabii ki zorlanan burçlardan.
Özellikle bayanlarından çoğu hem evci olur ama gezmeyi de bir taraftan evlerine düşkün olurlar ama bir tarafından da gezerler. Yalnız bu hafta lütfen yaylar, evliliklerin evli olan yaylardan bahsediyorum. Özellikle evli olan yaylarda bir ters dönüşler var, stresli süreçler var. Ee, biraz enerjilerini yoğun geçirmişler, biraz sıkıntılı geçirmişler. Özellikle nişanlı olanlar dikkat etsin. Ee, böyle evliliğe hazırlananlar işte e, biraz e, yay burçlarında istekler de çok olduğu için biraz evine süslemeye, alışverişe biraz düşkün oldukları için sıkıntı yaşayabilirler. Ama tabii ki bu arada yay burçlarında güzel bir dönemece giriyor ama biraz zor elde eden burçlardır. Öyle her şeyleri kolay tak tak olmaz. Dönem dönem sıkıntılı dönemlerde geçirirler. Ama sağlık konusunda uyaracağım yayları bu hafta. Biraz enerjileri düşük bir dönem geçiriyorlar yaylar. Ee, yolculuk yapmak isteyenlerin e, zaten şu anda kısıtlamalar var. Tabii ki biraz frenli gitmeleri gerekiyor ama yolculuk yapmak isteyenlerin de sanki yolları şu anda belli bir süreç bekleyecek gibi görünüyor. Ee, ev almak isteyenler, özellikle ev konusunda karar vermek isteyen yayların kapıları açık. Çok güzel böyle bir ev konusunda karar verecek olanların sanki seçenekleri artacak gibi görünüyor. Ee, türbeler çıktı. Bilemem, e, belki de maneviyatları özel olduğu için bazen duygusallıklarını belki de yaşayacaklar. Böyle dua eden yaylar gördüm. Sanki gelecekle ilgili kaygıları olup da dua isteyenler var. İnşallah Allah'ım gönüllerine göre versin. Ee, Nisan'dan sonra yayların şansı daha açık gibi görünüyor. Nisan, Mayıs, Haziran. Ee, ama biraz e, kadınlarının biraz sakin gibi durup birden coşma huyları var. Özellikle e, orta boylu bayanların, biraz kilolu olanların bel ağrılarına, diz ağrılarına dikkat etmesini istiyorum. Çünkü sağlık olarak biraz e, de, genelleme olarak sıkıntılı bir dönemde biraz da kış sezonunun başlaması, romatizmal ağrılarına dikkat etmelerini istiyorum. Ama duygusal konuda aşk yaşamak isteyenlerin de kapıları açık. Böyle hemen e, kendilerini kasıp yıpratmasınlar. Her şey gayet de güzel olacak diye düşünüyorum. Ama lütfen e, evli yaylar e, biraz kendinize önem verin. Çok e, karı koca arasındaki, eşler arasındaki sıkıntılara birden coşmadan, paniklemeden karar verirseniz aile içindeki negatif enerjileri de temizlemiş olursunuz. Yalnız ev almak isteyen, araba almak isteyen yaylar büyük kararlar verecek gibi görünüyor bakalım hayatlarında. Çünkü yalnız biraz da süslemeyi, evlerini döşemeyi, biraz maddi konuda biraz maddiyeti para harcamayı sevdikleri için e, inşallah karşılıklı karı koca anlaşarak yaparlar. Olaylar yaratmadan inşallah. E, ama kötü de görmedim. Çocuk isteyen yaylarda da güzel e, sürprizler var. Özellikle üniversite sınavına hazırlanan yay burçlarında genelleme çok güzel beklentiler olacak diye görünüyor. Ama bence bu haftadan itibaren bu iki hafta biraz daha dikkatli olsunlar. Ee, sanki dördüncü ay Nisan'dan sonra hayatları daha renkli, daha yıldızlı geçecek.
Allah'ım gönüllerine göre versin. Bütün e, dilek kapıları açık olsun inşallah. Bakalım İkizler Burcu'nda ne varmış? İkizler Burcu her zaman tamam ikilemde kalırlar ama e, genelleme olarak e, bence e, güçlü burçtur da. Yani herkes ikizlerin e, denge sağlayamadığını düşünse de, kendileriyle savaş yaptığını düşünse de bence İkizler Burcu hem liderdir hem de kafaya taktığı çoğu şeyi yapmaya çalışırlar. Bir şey istiyorlarsa onun sonuna kadar götürürler yani. Özellikle bekar ikizler bence iki bin yirmi birin bitimi, iki bin yirmi birin başı e, güzel yüzükler, halkalar maşallah güzel gördüm. iki bin yirmi birin özellikle Eylül Ekim'inden sonra daha hayatlarında renkli bir sayfa açacaklar diye düşünüyorum. Ee, biraz böyle sanki aşk konusunda sıkıntılı dönemler geçirmiş ikizler e, Aralık ayının sonuna doğru nefeslenmeye başlayacak gibi görünüyor. Ama enerjileri güzel, gülmeleri, ağlamaları anlık olur ama e, hayatta da insanlara mantıken yardım etmeyi seven burçlardır. Öyle e, şeyi aramazlar yani sen yaptın, ben yaptım, neden yaptın. Eşlerine özellikle sadakatli olurlar. Sevdiğini tam severler. Ve özellikle bekarlara da müjde veriyorum. Ee, çok güzel tek taşlar, böyle müjdeler, evlilik teklifleri, sürprizler alabilirler. Ee, şu anda da tabii ki piyasanın sıkıntıları herkese yansıyor ama yine de güzel bir müjdeler, güzel sürprizler yaşayacaklarına inanıyorum. Ama bu arada sağlık konusunda uyaracağım ikizleri. Çünkü ikizlerin hem baş ağrıları hem özellikle migreni, eklem bacak ağrıları özellikle bu son aralık bitmeden lütfen dikkatli hareket etsinler. Ee, güzel bir süreçlerde de sanki her şeyler çok çabuk olsun, yorulmuş gibiler, bir an önce olsun düzene girsin isteseler de bana göre Aralık ayının sonundan itibaren güzel bir dönemeci de girip her şeyi yaşayacaklar. Özellikle bebek isteyen ikizler. Bebek isteyen ikizlerde bence annelik duygusu son zamanlarda her artış gösterecek gibi görünüyor. Çünkü bebek isteyen anneler, eğer bebek isteyip de yapamayan özellikle annelerde dördüncü ayda çok güzel sürprizler alınabilir Nisan ayında. İş hayatında çalışmayı seven bayanlardır ikizler genelde. Erkekleri de e, güçlü insanlardır ama sanki bayanların da biraz e, sıkıntılı bir süreçler yaşanır gibi olacak. Biraz belki de bu okulların kapanması, annelerin çalışamama gibi sıkıntıları da olabilir. E, ama bence e, ikizler kadını her zaman hem çalışıp hem evine hem hayatına yetmeyi bilen insanlardır. Özellikle genç kızlarda da bugünlerde biraz isyan var gibi ikizlerin böyle denge kurmada, okulda eğitimlerinde, biraz psikolojik sıkıntılarında bence önemli sorunlar yaşanabilir. Onun için biraz daha sakin, biraz daha aile yapısında, daha iç içe, birbirinize sadakat ya da birbirinize sorgulayarak hareket ederseniz gençler, ikizlerdeki sıkıntı biraz daha toparlanır tabii ki.
Özellikle Mehmet olan isimler, ikizlerdeki Mehmet, Muhammed gibi isimler e, bu üçüncü aya kadar biraz daha sağlıklarına dikkat etsinler lütfen. Bu arada da devlette olan bir işleri, ikizlerin devletle ilgili mahkemesi, evrak, ödeme ya da herhangi bir sıkıntı ya da bir kredi böyle almak için iş, iş olarak yapmak isteyen insanlarda güzel dönüş yapacağına da inanıyorum. Sanki beklediklerinin daha üstünde gelişen haberler alacaklar. Çok güzel devlet işleri de başarıya ulaşacak gibi görünüyor. Vallahi tabakları da gayet güzel. Özellikle ehliyet almak isteyenler, araba almak isteyenler. Sanki ikizlerde biraz e, gençlerde aktiflikler çok fazla. Acele etmeden sakin götürebilirlerse tabii ki daha iyi olacak. E, ama sorgulamalı süreçlerde, bu sıkıntılı süreçlerde bence ikizlerin e, kendilerine olan özgüvenleri çok fazla. Yıldızları açık, şans kapıları kötü değil. E, biraz daha zamanla toparlanacak diye düşünüyorum. Onun için hayırlısını dileyin. Allah'ım gönlünüze göre versin. Dualarını eksik etmesin ikizler. Nazara çok çabuk gelen bir burçtur. Çok çabuk aktiflikleri olduğu için günlük kendilerine bir nazar dualarını okusunlar. Biraz kendilerine e, toparlamaya çalışsınlar. Yani hemen enerjilerini düşürmemeden hareket etmeye çalışsınlar. Biraz sağlıkları, bünyeleri düşük çünkü. Gelelim kovaya. Kova lider bir burçtur. Yönetici burcudur. Genellikle erkeklerinde iş, iş hayatlarında hep yönetim olarak kendilerini ifade etmeyi, yaşamayı, eğlenmeyi, gezmeyi seven burçlardır. Özellikle erkeklerinde çapkınlık çok fazladır kova erkeklerinde. Kadınları da lider burçtur. Kadınlarda da güzel böyle yönetim burçları, güzel burçları var. Güzeldir kovaların kadınları, yönetimdir, evinde, işinde, hayatında lider bir dönüşümü yaşamayı severler. Ama erkekler biraz daha özgür ruhludur. Ne kadar evliliklerinde güçlü olursa olsun, ailesine sahip çıkarsa çıksın, ne kadar dışarıda çok mükemmel bir eş olursa olsun, her zaman özgürlüğünü yaşamayı severler. Çünkü emir almayı sevmez kovalar. Daha çok kendi bildiğini, daha çok kendi isteğini ön plana getirmeyi severler. Onun için biraz e, tabii ki kovayla evlenmek e, biraz sorumluluk ister. Bir de güzel kadınlarla yaşamayı, gezmeyi, güzel bir eşin olmasını, övülmeyi seven bir burçtur kovalar. Yalnız iş hayatında kovaların e, özellikle bu iki bin yirmide yaşanan piyasanın sıkıntıları tabii ki herkesi etkiledi ister istemez. E, evleriyle ilgili ipotekli olan, bankadan kredi alan kovalar Özellikle bu iki bin yirmi bitmeden önce sanki evleriyle ilgili, kredileriyle ilgili, işleriyle ilgili biraz ödeneklerinde zorluk çekebilirler. Ama çok çabuk da düzelme şanslarını yakalayan burçtur kova. Aralık'ta biraz yan döner gibi biraz sıkıntılı bir süreç, iki hafta biraz gerginlik yaşayacak ama bence güzel bir yılı da toparlamaya çalışacak. Bu hafta biraz enerjileri düşmüş bence kovaların. Biraz kendileriyle savaşan bir yapıları var. Biraz da yılın sezon sonu bitimi biraz tabii ki sıkıntıları var. Kadınları biraz kocalarını kıskanan kadınlar, biraz kova kadınları eşlerini kıskanan bir yapıları var. Biraz daha mükemmelliyetçi kadınlar, daha güçlü hem evinde hem işinde. Lider olmayı seven bir e, kova burcu burada var. Kadınları özellikle kendilerinin övülmesini de sever ama yaşamayı da seven tiplerdir. E, yalnız özellikle S harfli gençlerden S'li Ş'li genç, mesela Seda, Sema, Şeyma gibi S'li Ş'li bayan e, e, gençlerin biraz daha kendilerine dikkat etmesini istiyorum. Çünkü e, sonsuzluk işareti gibi vermiş, hiçbir şey bitmeyecekmiş, hep şey mükemmel gidecekmiş gibi böyle o kadar renkli bir e, hayat bakışları var ki biraz daha sorumluluklarını alırlarsa daha iyi olur. Çünkü sıkıntıları biraz e, bu iki üç aydır gelen e, yorgunlukları biraz sanki Aralık ayında daha uca gelmeye doğru, yıl bitimine doğru. Özellikle bu haftadan itibaren iki hafta biraz daha yorgun götürecekler. Ama iki bin yirmi birde bence toparlamaya tekrar başlarlar. Kendilerine biraz böyle e, fevri çıkış yapmazlarsa bence gayet de güzel olacak. Yıldız olarak, şans olarak her şey gayet de güzel maşallah. Özellikle kovadaki gençler, sınava hazırlananlar, lise sınavı, üniversite sınavları güzel başarı elde edeceklerine inanıyorum. Ee, sanki yurt dışı, özellikle gençlerin de yurt dışı gitme sevdası daha fazla gibi, yönetim daha güzel yerlerde yaşamak, daha isteklerini elde etmek. Sanki onlar için dışarılar, Avrupa, Amerika dışarılar sanki daha hayal dünyalarını biraz aşacaklar gibi görünüyor. Ee, ama kötü de görmedim. İnşallah iki bin yirmi bir iki bin yirmiye göre daha güzel gitsin diye dileklerinden inşallah bu gençlere tavsiyem. Biraz daha sakin olsunlar lütfen. Özellikle iş adamları biraz ödemelerinde, biraz hayatlarında e, zorlu bir döneme girdikleri için bu sene biraz avukatlık işleri, devlet işleri, ödemeleri, kredileri, evin üstünde varsa ipotekleri, ipotekleriyle ilgili sıkıntıları biraz onları yorabilir. Ha, toparlarlar mı? Toparlarlar. Biraz sakin olurlarsa bence gayet güzel olur. Zirveyi seven bir burç çünkü. Her şeyin en güzelini yaşamayı seven bir burç.
Ama e, bence kova e, bekarları da güzel bir döneme girecek. Ciddiyette hayatlarıyla ilgili güzel evlilik kararları, teklifler, böyle karşıdakinin önem vermesi, sanki gençlerinin kendilerini önemsetmesi, biraz daha sanki iki bin yirmi bir daha iyi olacak ama iki bin yirmi, özellikle bu haftadan itibaren bu iki hafta biraz sıkıntı yaşasalar da bence iki bin yirmi bire girerken daha enerjili girecekler diye düşünüyorum. Biraz aile yapılarında sıkıntılar yaşanabilir kovaların yüzde yirmi kadarında. Lütfen biraz daha dikkatli, karşılıklı oturup sorunlarını, sıkıntılarını, iş hayatlarını karı koca beraber konuşarak hallederlerse bence gayet de güzel bir sürece gireceklerine inanıyorum. Allah'ım inşallah tabii ki darda komasın ama lütfen sorunlarınızı aileyle paylaşarak halledin. Çünkü şey konusunda, iş konusunda eğer karşılıklı konuşmazsak aile sıkıntılarımız biraz büyük olacak gibi görünüyor. Gelelim Oğlak Burcu'na. O güzel. Oğlaklarda genelde biraz bayanlarında da erkeklerinde de aşk konusunda e, güçlü burçtur oğlaklar tabii ki. E, biraz aşkta şanslı gitmezler. E, ne kadar severlerse tam son noktaya kadar geldikleri zaman e, tekrar dönüş yapıp tekrar yeni bir sayfa açmaya çalışırlar. İki tarafta güçlü burçsa eğer, oğlakların karşısındaki de lider bir burçsa e, bence evlilikleri de sevgililik hayatları da yaşamları da biraz sıkıntılı gidebilir. Ama bayanların da, özellikle bayanlarında e, sıkıntılı bir hafta geçirilmiş gibi, yani sıkıntılı bir ay geçirilmiş gibi görünüyor. Yıldızları, şansları oğlakların kötü değil. Mücadeleyi severler, kadınları, iş hayatını severler, çalışmayı severler ama sıkıntılarını yeni yeni, yeni yeni atmışlar. E, bence böyle güneşini doğurmuşlar ama sanki güneş doğmuş gibi hayatlarına bir ışık yayılmış ama kalplerindeki daha emin olamayan, net görmedikleri için bir şeyleri bence tam kendilerinden emin değiller şu sıralar. Mutluluk gözyaşları da güzel, hayatlara bakışları da güzel. Gayet güzel. Yalnız biraz evli olan oğlaklar lütfen bugünlerde eşlerine, özellikle bayanlar, eğer kocalarının iş konusu hayatında sıkıntılı bir süreç geçiriyorlarsa bugünlerde, ki bazı ailelerde dağınıklıklar gördüm. E, dikkatli olmanızı istiyorum. Yani eşinize destek olmayı, tabii ki kadınlar da bu dönemde çok sıkıntılı, ev hanımı da olsa çalışsa da sıkıntıyı karşılıklı götürüyor ama bugünlerde boşanma konuları, aile içindeki şiddetler, aile içindeki yorgunlukları çok büyütmeden biraz daha alttan almaya çalışarak karşılıklı bu sıkıntılarınızı hallederseniz bence yılın sonuna doğru, ister istemez yılın son kış başı geliyor. Sonuçta kışın başı, yakıtımız var, elektriğimiz var, hayatımızı götürmemiz var. Tabii ki bunları yaşarken bir ev hanımı etkilenecek ama lütfen bayanlarda büyük bir sorumluluk düşüyor oğlak bayanlarına. Sanki biraz aile yaşantılarında zorlanan gruplar olacak. O yüzden lütfen fevri çıkışlar yapmayın. Özellikle gençler Gençler biraz daha aktif yapılıdır oğlaklarda. Özellikle kendilerine çok özgüvenleri vardır. E, gezmeyi severler, yaşamayı severler, eğlenmeyi severler. Ama bu bir hafta, bu son aralığın ilk haftaları e, tabii ki hayatımızın yeni yıla girmemize de yakın bir süreci getiriyor. Bir yılın bitimi, bir yılın başı. İsteriz istemez sorumluluklarımız tabii ki artıyor. E, ama biraz daha sakin, biraz daha e, fevri çıkış yapmadan hayata karşı, sorumluluklarımıza karşı e, davranırsak bence gayet de güzel olacak. Özellikle Ahmet isimli beyler e, biraz iş hayatında yorgunluk yaşayabilirler Oğlak Burcu'nda e, Ahmet isimliler. Biraz daha sakin, böyle sinirlilik özellikle evliliklerde e, biraz eşlerine karşı bu son bir ayda biraz daha saygılı yaklaşım yapabilirlerse bence evliliklerini en azından kurtarmada güzel bir çıkış noktası yaşayacaklar. Yalnız e, bayanlarda özellikle genç kızlar bugünlerde biraz anneleriyle ters düşmezlerse sevinirim. Yani oğlaklardaki kızlarda da biraz genelde genç kızlarda da e, fevri çıkışlar bugünlerde enerjilerinde bir e, yükselmeler var. Biraz sabırlı olurlarsa gayet de güzel. Ben aralığın e, bitimi, tabii ki sorun bir yılın bitimi, sorumlulukların toparlanması tabii ki kolay değil ama ailecek oturup böyle şeyleri karşılıklı güzel konuşabilirlerse gayet de enerjileri yerine oturacak inşallah. Yalnız Oğlak Burcu'nda ki gençlerde, özellikle erkek çocuklarında bugünlerde depresyonlar böyle her ailede tabii ki olmak zorunda değil. Bazı ailelerdeki erkek çocuklarında özellikle depresyonlar gördüm. Hani böyle biraz psikolojik Kasım'dan beri sanki aile içindeki sıkıntılar, yeni ergenlik dönemleri, ortaokul lise sınavına hazırlanan bir okul hayatının sınav stresinin gerginliği, e, tabii ki bunlar etkilidir. Ama biraz daha aile içindeki yorgunlukta biraz daha aileler birbirine destek verirse iyi olur. Yani onlar biraz çabukçu gençler. Tabii ki çabukçu gençlerin önünü kesersek e, biraz da ortamda virüs dönemi sıkıntılı dışarı çıkamama var. Özellikle yüz on dört gün gençlerin yüz on dört gün diye özellikle uyarmış. Gençlerin üstüne fazla gitmeden karşılıklı çözüm bulunursa sevinirim. Kendinize dikkat edin. Allah'ım gönlünüze göre versin Oğlak burçları. Kendinizi üzmeyin. Biraz birbirinize destek verin aile olarak lütfen. Arkadaşlar bu dönemde tabii ki herkes birbirine özellikle de- destek vermesi gerekiyor. Maddi manevi ailelerdeki sorunları hepimiz biliyoruz. Hepimiz bir aileyiz. E, gençler de olsa, erkekler de olsa, kadınlar da olsa e, lütfen birbirimizi sorgulamadan evin içinde kendimize nasıl bir pozitif enerji yaparız? Nasıl ederiz de o evdeki eğlenceyi kendimize, geleceğimizi biraz daha rahatlatmaya çalışırız. Lütfen bunu düşünerek hareket edin.
Evet, gelelim Yengeç burcuna. Yengeç burcunda özellikle e, Ayşe isimlerine özellikle net verdi. Ayşe isimlerinde e, telaşlı, kalabalıklı, heyecanlı bir döneme girecekler dört hafta. Hayır olsun inşallah. E, bu arada yengeç burçları hem aşk burcudur, hem çok mantıklı bir burçtur. Hem e, iş hayatında başarılı iş kadınları, iş adamları, özellikle yirmi bir gün yengeçlerin yirmi bir gün bu üç hafta kendilerine biraz daha çeki düzen vermeleri, daha dikkatli olmalarını istiyorum. Sağlık konusunda da, iş hayatında da biraz hırslı, biraz e, yılın bitimi biraz sorumlulukları biraz daha ön planda gibi geldi. E, yalnız e, kadınlarındaki bu başarı, yengeçlerin başarısı hem hassasiyetlerini dışarı vurma vurmadan e, sanki güçlü lider bir duruşları var her zaman kadınlarındaki, iş kadınlarında. Ama iç dünyalarında yardımseverliği, maddiyeti, e, insanlara destek vermesi, girdiği her ortamda ortamı düzeltmeye çalışması bence yengeçlerin en güzel özelliklerinden biridir. Biraz erkeklerinde o kadar e, panikleme süreçleri dönem dönem yaşanır ama kadınları ne kadar paniklese de bence e, daha liderdir. Özellikle bu son üç hafta e, iş hayatlarında sanki bir şey gibi düşünün. Bir döner, dönen bir döner gibi düşünün. Döner şeyi gibi, rulosu gibi. E, keserek sıkıntıları bitirmeye çalışıyorlar ama e, bence anahtarı, geleceğe, yıldızı, şansı son zamanlarda yaşadıkları sıkıntıları çabalayarak sanki temizlemeye çalışır gibiler. Özellikle ev almak isteyenler, yatırım yapmak isteyenler, bir çocukları için, okul hayatı için ne yapmaya çalışıyorlarsa, ne düşünceleri varsa iki bin yirmi birde bence başarılı bir sürece girecekler diye düşünüyorum. Özellikle bekarlarında da evlilik kapılarında da güzel açıklıklar var. Biraz nazara çok gelen bir burçtur. Çok çabuk hemen enerji düşürürler, çok çabuk enerji kazanırlar ama tabii dışarıya bunu asla belli etmezler. Sadece insanlara olan güvenleri çok fazla olur. Yengeçlerin duygusal oldukları için, dışarıda da güçlü göründükleri için bunu belli etmeden insanlara hep güven duymaya çalışırlar. Ama biraz daha tabii ki insanların e, yapılarını, ortamlarını, sosyal duruşlarını tabii ki göz önüne alarak davranmak gerekir. Zaten kolay güvenmezler ama güvendiklerini de göstermeye çalışırlar. Bu arada migreni olan yengeçler birkaç hafta migreniniz tutabilir. Kendinizi biraz e, yıpratmadan lütfen. İş hayatında sorumluluk olan insanlar da bugünlerde tabii ki e, yılın bitiminin hazırlıkları var. Tabii ki hayatlarıyla ilgili e, gelecekte iki bin yirmi bir neler getirecek bilmeye çalıştıkları için biraz tabii ki telaşlı geçebilir. Ama ben gençlerinde de gezmeyi seven gençler gördüm. Güzel böyle sanki aktif gençler var maşallah. Gençlerde de güzel bir enerji gördüm. E, yalnız e, biraz böyle Çok çabuk hemen sıkılan bir gruplar da var. Dön, yükselenleri çok önemli. Şimdi yengeç ya da herhangi bir burç, hangi burç olursa olsun, oğlak, balık, yengeç, terazi, hangi burç olursa olsun bu burçların bir de yükselenleri olduğu için doğum ve saatlerine göre hareket edildiği için e, bence e, kesinlikle yükselen de etkili olduğu için sadece yengeç bu böyle olmaz. Yok ben akrebim neden böyle olmadı? Ben balığım işte benim hassas olmam lazım. Neden ben sinirliyim? Ya da neden böyleyim diye düşünmeyin. Çünkü yükselenler çok etkili olduğu için arkadaşlar, yengeçin kadınların da tabii yükseleni biraz daha duygusal olabilir. Erkeğinin de biraz daha farklı bir yükseleni olabilir. O yüzden e, kesinlikle güçlü bir döneme girdiklerini de düşünüyorum. Ama sıkıntıları yeni yeni atıyor gibi. Güzel anahtarlar, evlilik planı yapmalı, yapanlar için evlilik düşünceleri, sevgilileriyle ilgili sıkıntıları varsa çözmeye çalışan yengeçler bence gayet de güzel olacak diye düşünüyorum. Ama e, biraz böyle dediğim gibi yılın sonunu biraz daha mantıklı, biraz daha planlı, düzenli götürmeye çalıştıkları için biraz kendini yorabilirler. Biraz sağlıklarına dikkat etsinler lütfen. Bir de insanların yaptıkları emeğin karşılığını alamamanın verdiği yorgunluklarını da yaşayabilirler. O yüzden insanlara çok fazla tamam değer versinler ama neden bu bana bunu yaptı düşüncelerine fazla dalmanızı istemiyorum yengeçler. İnsanoğlu biraz nankör. İyisiyle kötüsüyle her şeyi yaşatan bir varlık. O yüzden kendinizi önce düşünüp sonradan da ben kendim için yaptım, Allah'a havale ediyorum der gibi kendinize psikolojik destek vermenizi istiyorum. Allah için yapın yaptığınız kibarlıklarınızı. E, bu arada da genç kızlarda evlilik kapıları açık. Hayırlı kapılar olsun inşallah. Güzel sürece de gireceklerini gördüm. Ama üç hafta yirmi bir gün özellikle yengeçler çok büyük atılımlar yapmadan sakin bir şekilde iş hayatlarını toparlamaya çalışırlarsa sevinirim. Allah'ım hepinizin gönlüne göre versin inşallah. Lütfen e, kendinizi yıpratmadan bu virüs döneminde maskesiz çıkmayın dışarı. Güzel iletişimlere dikkat edin. Daha mesafelerinize dikkat edin. Bence önce sağlığınız arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.